Doktor, doktor, daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum ki. Tamam, tamam, durun, umutsuzluğa kapılmayın. Sizi tekrar dinlemeye hazırım.
Hep önümüze engeller koyun, sonra da bize engelliler deyin. Gözüm görmese de kalbimiz bilir, doğmasa güneş hanginiz görür. Duyamasak da yalan vaatleri, lehinize kurulan bütün saatleri. Sesimiz olmasa da konuşuruz bazen, ağzı olan boş konuşuyor zaten. Hayat bir yarıştır derler, biz yarışta engel aşmaktayız. Yürüyemesek de bu yarışta biz sizlerden daha hızlı koşmaktayız. Ey engelsiz sanma kendini kusursuz, dengen var mı dersin? İstediğimiz iyilik bile değil sizden, sadece hakkımızı verin. Gamsızsan yaşantın anlamsız. Tüm yasalar sözüm ona engelsiz olanlar için yazılmışsa tüm yollar siz kusursuzlara yapılmış ve böylelikle siz rahat yürüyebilir, kaldırımdan atlayıp değnekler üretip değnek satabilir. Bir tek o zaman bizi görebilirsiniz. Hareket kısıtlı değil, bu dünya bizim değil sizin. Silahlar için savaşlar biçim verir bu dünyaya, kin nefret köreltir sizi. İşaret dilim, bize bir yol verin, bize de iş verin. Yolumu aç benim, hayat hem senin hayat hem benim. Üretecek olanın bağlı elleri, gözünü bağla hadi yürümeye çalış. Tekerlekli sandalye zor yarış, kaldırım bozuk her yerde basamak. Bir de bize sor o kadar zor ki yaşamak. Bir özrümüz yok kimseye, tek bir ömrümüz var sadece. Hepten hayatı zorlaştırdılar ama gene de küsmedik hiç kimseye. Peki kim bilebilir yarın ne olacak? Böyle devam ederse boğulacağız. Bizdeki imkan otobüste yer vermekle sınırlı maalesef. Kimisini gözler ile dövdüler ve gördükleri yerde de sövdüler. Bugün arkadan gülenler yarın da gidip iyi bilirdikler gömerler. Olmaz ki bu düzen böyle gitmez. İtseniz de biz geriye düşmeyiz. Sizden daha çok yaşama hevesimiz. Kolumuz olmasa da yaşama sarılırız. Özürlüymüşüz hep suç işleyenler zaten hep özürsüzdür. Şimdilik bir umut yok ama bizim zaferimiz acaba hangi gündür?
Doktor, doktor neyim var, neyim var söyleyin. Siz yürüyebiliyorsunuz. Öyleyse size her gün evden çıkınca binmek için bir tekerlekli sandalye yazıyorum.